Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Birkaç günlük aranın ardından yeniden sizlerleyim arkadaşlar. Sürdürülebilirliği sağlamamız, devamlılığı yaratmamız adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Motivasyonumuz biraz yükselsin. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Şubat ayını yavaş yavaş sonlandırırken videolarımızın izlenme sayısından çok memnun değilim. Bu da benim motivasyonumu düşürüyor açıkçası. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz bir şekilde her gün içerik üretmeye, tahmin yapmaya çalışıyorum. E bu noktada biraz desteklerinizi bekliyorum. İzleyici kitlemizin yüzde yetmişinden fazlası abone olmayan kullanıcılardan oluşmakta. İzlenme sayılarımız belli bir noktanın üzerine çıkamamakta. Bu yüzden destek olursanız, videoları beğenip altlarına yorum yaparsanız, bizi eşe dosta önerirseniz sevinirim. Bu videoda gündemimizde Trendyol Süper Lig'den Galatasaray Antalyaspor, Trendyol birinci Lig'den Şanlıurfaspor Tuzlaspor karşılaşmaları ve basketbol için ise Euro basket elemeleri Gürcistan, Sırbistan, Hırvatistan, Güney Kıbrıs mücadeleleri yer alacak. Hızlıca gündemimize giriş sağlayalım. Galatasaray Antalyaspor maçı ile başlayalım. Türkiye saatiyle yirmi sıfır sıfırda başlıyor Rams Park'taki bu mücadele. Maçın hakemi Abdülkadir Bitigen ve maç saatinde stadyum çevresinde bulutlu bir hava, on bir derecelik bir sıcaklık bekleniyor. Galatasaray bu sezon Trendyol Süper Lig'de çıktığı yirmi altı maçta aldığı yirmi iki galibiyet üç beraberlikle altmış dokuz puan topladı. Haftaya lider girmişlerdi Fenerbahçe, Batshuayi'nin son dakika golüyle Kasımpaşa'yı mağlup edince zirveyi yeniden ele aldı. Şimdi Galatasaray iki günlük aranın ardından liderlik koltuğunu tekrar devralmak istiyor. Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki şampiyonluk yarışı bu sezon açık ara ilerliyor. Açık ara ilerlemeye devam ediyor. Çok üst düzey noktada yaşanıyor. Antalyaspor ise yirmi altı maçta aldığı sekiz galibiyet on bir beraberlikle otuz beş puan topladı. Antalyaspor kolay yenilmeyen bir takım. Ligi belki orta sıralarda bitirecekler. sekiz on iki arasında bitirecekler ama oyun güçleri olarak baktığımızda ya Trabzonspor, Beşiktaş, hadi Beşiktaş da çok iyi oyun oynamıyor, Trabzon da çok iyi oynamıyor ama bu dört büyüklerin hemen ardından geliyor diyebiliriz aslında Antalyaspor için. Her ne kadar son dönemde sonuçlara yansıtamasalar da bunu Özellikle Nuri Şahin döneminde iyi bir takım vardı. Şimdi Sergen Yalçın devraldığında da iyi bir giriş yapmışlardı. Yeniden bir çıkış peşindeler. Galatasaray Avrupa'dan elendi ama ligde fikstür zorlaşıyor. Antalyaspor maçı, Beşiktaş deplasmanı derken şampiyonluk yolunda bir kırılma noktasının yaşanabileceği haftalara giriyoruz. Açıkçası Galatasaray'ın yani gol atacağı aşikar. <laughs> Orası bir kenara. Bir şekilde evinde baskılı oyunda gol buluyorlar. Ama kalesini gole nasıl kapayacak Antalyaspor'a karşı? Burası soru işareti. Bakın Galatasaray maçlarını biz ağır favori oldukları dönemlerde de karşılıklı gol var vermiştik birkaç kez ve bizi yanıltmamıştı. Antalyaspor'un da ben araya bir gol sıkıştırabileceğini düşünüyorum. Üste veya karşılıklı gol vara yönelebiliriz. Maç sonucu birin oranı çok tatmin edici değil. Şöyle bir bakacak olursak iki buçuk üst gayet güzel denenebilir. Karşılıklı gol verin oranı da fena değil. Şanlıurfa Spor Tuzla Spor mücadelesi Türkiye saatiyle yirmi sıfırda başlayacak bu karşılaşma. Tabii bizim ana branşımızın basketbol olduğunu söylememiz gerek. Türkiye saatiyle yirmide başlayacak dedik bu mücadele için. Maçın hakemi Davut Çelik. Şanlıurfa Spor yirmi üç maçta topladığı yirmi iki puanla on beşinci. Tuzla ise aynı puanda averajla on altıncı sırada küme düşme hattında. Artık Giresunspor ve Altay'ın biraz daha yarıştan koptuğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar bu hafta Altay Giresunspor'a karşı evinde kazanarak ma- galibiyet hasretini, beş maçlık galibiyet hasretini sonlandırsa da yarışta çok geride kaldı. Altay'ın yıldız oyuncusu Marco Paixão Şanlıurfaspor'a gitti ve Şanlıurfaspor'un başarısı için ter döküyor. Marco Paşa birinci ligimizi iyi bilen, burada defalarca kez gol kralı olmuş bir forvet. Yani Paixão'nun performansı önemli ki Kocaelispor karşısında da deplasmanda gelen galibiyette golü kaydeden isimdi. Urfa'nın Tuzla'dan daha iyi bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum. Seyircisinin önünde kazanacak güçteler, maç sonucu bir denenebilir. Basketbol maçlarımıza geçelim. Gürcistan, Sırbistan Türkiye saatiyle yirmi sıfırda başlayacak bir başka karşılaşma. Eurobasket elemelerinde heyecan devam ediyor. G grubunda ilk maçını kaybeden Gürcistan, ilk maçında Finlandiya'yı farklı mağlup eden Sırbistan'ı konuk ediyor. Sırbistan ilk karşılaşmasında Finlandiya karşısında yetmiş yedi altmış bir kazanırken bu karşılaşmada Luka Mitrovic'in kızıl yıldızlı oyuncunun etkili performansı vardı ve Aleksa Avramovic on sekiz sayıyla galibiyete önemli katkı vermişti. Avramovic de Partizan'ın yıldız oyuncularından birisi. Sırbistan'ın buraya C hatta D segmentinde takımıyla geldiğini söylememiz gerek. Buralar için yeterli bir kadro zaten onlar adına.
Gürcistan son yıllarda basketbolda ülke basketbollarında değerlenen takımlardan birisi. Her ne kadar Danimarka'ya karşı kaybetseler de kadroları zengin olduğunu söyleyebiliriz. Joe Thomas'ın on altı sayıyla oynadı. Ya burada tabii devşirme oyuncu kim olacak Gürcistan cephesinde? Thaddeus McFadden yerine Joe Thomas'ın olması bence yanlış bir karardı ama McFadden'ın tabii ilerleyen yaşı tartışmaya açık. Toko Shengelia yirmi yedi, Giorgio Shermadini dört sayı attı. Shermadini biraz daha skor katkısı verse maç daha farklı noktada olabilirdi. Sırbistan'ın ben boyalı alanda bir direnç göstereceğini düşünüyorum. Düzeltiyorum, Gürcistan'ın ben boyalı alanda bir direnç göstereceğini düşünüyorum Sırbistan'a karşı. Ev sahibi ekip tarafındayım. Maçı kazanmaları zor ama handikapta kalabilirler diye düşünüyorum. sekiz buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Hırvatistan Güney Kıbrıs karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlıyor bu mücadele. Hırvatistan çıktığı ilk karşılaşmada Fransa'ya yetmiş üç altmış bir mağlup oldu. Güney Kıbrıs ise Bosna Hersek karşısında hezimet yaşadı. doksan dokuz altmış altılık mağlubiyet aldılar. Hırvatistan Fransa mücadelesinde altmış bir sayıda kaldı sadece. Hücumda yetersiz bir performans sergilediler. Bunun reaksiyonunu göstereceklerdir. Kadrolarında Jalen Smith, Mario Hezonja gibi Euroleague patentli oyuncuları var. Güney Kıbrıs'tan çok daha üst düzey bir topluluklar. Bu karşılaşmada net bir galibiyet, farklı bir skor bekliyorum. yirmi yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Orta güven ile olduğunu da belirtelim. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince, dilim döndüğünce maçlarla ilgili görüşlerimi belirtmeye çalıştım. Şimdi yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.